Vücudunuzda 4 gizli sıvının bütün hayatınızı kontrol ettiğini biliyor muydunuz? İbrahim Hakkı Erzurumi 300 yıl önce keşfettiği bu sistem modern tıbbın çok ötesinde. Bu 4 sıvının hangi oranında olduğunuz kişiliğinizi, sağlığınızı, hatta kaderinizi bile belirliyor. Sırlar Evreni kanalına hoş geldiniz. Bu gizemli bilgileri kaçırmamak için abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. İbrahim Hakkı, Marifetnamesinde insan vücudundaki 4 sıvı sistemini detaylıca anlatıyor. Bu sadece bir teori değil. O dönemde yapılan gözlemlerin sonucu. İşte İbrahim Hakkı'nın keşfettiği 4 sıvı. 1. Kan. En değerli sıvı İbrahim Hakkı'ya göre. Değerli karışımın rutubetleri 4 cinstir ki en faziletlisi kan cinsidir. Kan en önemli sıvı. Çünkü hayatın kaynağı. Tabii kan sıcak ve rutubetlidir. Rengi kırmızı, tadı tatlıdır. Faydası et, yağ ve organların gıdası olmaktır. Kan sıcak ve rutubetli. Kırmızı renkte, tatlı tada sahip. Peki kan fazlalığı nasıl anlaşılır? Kan üstünlüğünün alameti: baş ağrısı, sallanma, esneme, durgunluk, hislerin bulanıklığı, dil kızarması, çıban ve basur çıkması, yüz yarılması ve burun kanamasıdır. Modern tıp bile bu belirtileri doğruluyor. Rüyada kızıl eşya görmek, uyanma anında ağız tatlılığıdır. Rüyalar bile kan fazlalığını gösteriyor. Kızıl renkler görürseniz uyanınca ağzınız tatlı olur. İkinci sıvı balgam. İbrahim Hakkı açıklıyor. Tabii balgam soğukçadır. Rengi yumurtanın beyazı gibidir. Tadı tatlıdır. Faydası ya kan veya kanın yerini tutup organların gıdası olmaktır. Balgam soğuk ve beyaz. Yumurta akı gibi. Balgam fazlalığının belirtileri neler? Balgam üstünlüğü, beyaz renk, hissizlik, deri yumuşaklığı, deri soğukluğu, tükürük çokluğu, susama azlığı, hazım zayıflığı, vurdum duymazlık, geğirme, çok uyuma, rüyada su ve kar görme, uyanma anında ağzın tuzluluğudur. Balgam fazlası çok uyku getiriyor. Sindirim sorunları yaratıyor. Rüyalarında su ve kar görüyorsanız balgam fazlalığınız var demektir. Üçüncü sıvı safra. İbrahim Hakkı'nın tarifi. Tabii safra sıcak ve kırmızıya yakın yapışkandır. Faydası kana karışıp ve yardımcı olup bedenin parçaları olmaktır. Safra sıcak ve yapışkan. Kana yardımcı oluyor. Safra fazlalığının alametleri neler? Safra üstünlüğünün alametleri: renk sarılığı, göz sararması, ağız kuruması, burun ucu kuruması, şiddetli susama, iştah zayıflığı, kusma çokluğu, dil sertleşmesi, düşte ateş görme ve uyanınca ağız acılığıdır. Safra fazlası sarılık yapıyor, şiddetli susama getiriyor.
Rüyalarında ateş görüyorsanız safra fazlalığınız var. Dördüncü sıvı sevda. En tehlikelisi tabi siyah köpük, tabi kanın altında kalan tortudur. Tadı tatlıya yakındır. Yeri dalaktır. Faydası açlığı ve şehveti tahriktir. Sevda kanın tortusu. Dalakta toplanıyor. Sevda fazlalığının alametleri çok ciddi. Sevdanın üstünlüğü alametleri, beden kuruluğu, derinin renk değişimi, kan siyahlaşması, efkar çokluğu, mide ekşimesi, yalancı şehvet, idrar kızarması, kan ve idrar kalınlaşması, rüyada duman ve kap görme ve uyanınca ağız ekşiliğidir. Sevda fazlası depresyon getiriyor. Efkar çokluğu yapıyor. Rüyalarında duman görüyorsanız sevda fazlalığınız var. Peki bu dört sıvı nasıl oluşuyor? İbrahim Hakkı sistemi detaylarıyla açıklıyor. Sıvıların oluşum süreci, önce gıdanın çiğnenme ile sindirilmesi vardır ki, ağız yüzeyi ve mide yüzeyi ile bitişik ve bağlantılıdır. İlk sindirim ağızda başlıyor. Sonra çiğnenmiş gıda mideye vardığında midenin ağzı kapanıp tamamen onda sindirilir. Mide tam bir fabrika gibi çalışıyor. İlk sindirim 2-3 saatte tamamlanıyor. Midede keşkek suyu gibi akıcı cevher oluyor. Sonra bu karışım karaciğere geçiyor. Karaciğer o latif cevhere kavuşup sünger gibi emer. Onda da önceki sindirim süresi kadar zamanda pişer. İkinci sindirimde ortaya çıkar. Karaciğer sünger gibi emiyor. O pişen kırmızı renge boyanıp onun yüzünde kaymak gibi nesne ve dibinde gibi nesne ortaya çıkar. İşte bu noktada dört sıvı ayrılıyor. O kaymak safradır veya siyah köpüktür. Hepsinden saf ve temiz olanı kandır. Safra üstte kaymak gibi çıkıyor. Sevda altta tortu gibi kalıyor. Kan orta kısımda temiz oluyor. Balgam ise ayrı bir süreç. Hint kavunu tabii balgamdır. Balgam kavun benzeri kıvamdaki kısım. Dört sıvının vücuttaki görevleri, her sıvının ayrı bir görevi var. Kanın görevi. Faydası et, yağ ve organların gıdası olmaktır. Kan bütün organları besliyor. Balgamın görevi. Faydası ya kan veya kanın yerini tutup organların gıdası olmaktır. Balgam kana yardımcı oluyor. Safranın görevi. Faydası kana karışıp ve yardımcı olup bedenin parçaları olmaktır. Safra kana güç katıyor. Sevdanın görevi, faydası açlığı ve şehveti tahriktir. Sevda iştah ve şehvet kontrolünü sağlıyor. Dört sıvının hareketlenme sebepleri. İbrahim Hakkı sıvıları harekete geçiren sebepleri de açıklıyor. Bedenin hareketi ve sıcak eşya kanı ve safrayı tahrik eder. Bazı kere siyah köpüğü dahi tahrik eder. Fakat hareketsizlik balgama kuvvet verir. Hareket kan ve safrayı aktive ediyor. Hareketsizlik balgamı güçlendiriyor. Bu yüzden tembel insanlar balgam fazlalığı yaşıyor.
Güzel şeyler düşünmek de 4 karışımı harekete geçirir. Düşünceler bile sıvıları etkiliyor. 4 sıvının mevsimlerle ilişkisi. İbrahim Hakkı mevsimlerle sıvı ilişkisini de keşfetmiş. Balgam ilkbahar gibi rutubetli ve soğuktur. Safra yaz gibi sıcak ve kurudur. Kan sonbahar gibi sıcak ve rutubetlidir. Siyah köpük kış gibi kuru ve soğuktur. Her mevsim farklı sıvıyı aktive ediyor. İlkbahar balgam mevsimi, yaz safra mevsimi, sonbahar kan mevsimi, kış sevda mevsimi. Bu yüzden mevsim değişimlerinde farklı şikayetler yaşıyoruz. Yaz mevsimi safrayı çoğaltmakla hastalıklar verip rutubeti ayrıştırma ve kalbi ısıtma ile susuzluk ve harareti ortaya çıkarır. Yazın susuzluk ve sıcaklık hissi safra fazlalığından. Kış mevsimi balgamı çoğaltma ile hastalıkları verip başın maddelerini sıkma ile nezle ve öksürüğü ortaya çıkarır. Kışın nezle ve öksürük balgam fazlalığından. 4 sıvının yaş gruplarıyla ilişkisi. Her yaş grubunun dominant sıvısı farklı. İlkbahara uygun çocukluk yaşıdır. Yaza benzer gençlik ve olgunluk yaşıdır. Sonbahara uygun duraklama yaşıdır. Kışa uygun ihtiyarlık yaşıdır. Çocuklar balgam dominant, gençler safra dominant, orta yaş kan dominant, yaşlılar sevda dominant. Bu yüzden çocuklar sürekli nezle oluyor, balgam, gençler ateşli ve aceleci, safra, orta yaş dengeli, kan, yaşlılar hüzünlü ve endişeli, sevda. 4 sıvının kişilik üzerine etkisi. Her sıvının fazlalığı farklı kişilik yaratıyor. Kan fazlalığı kişiliği, neşeli ve enerjik, sosyal ve arkadaş canlısı, optimist ve umutlu, kolay öfkelenir ama çabuk geçer. Balgam fazlalığı kişiliği, sakin ve temkinli, yavaş hareket eder, sabırlı ve uyumlu, çok uyur, geç kalkar. Safra fazlalığı kişiliği, ateşli ve hırslı, lider ruhlu, kararlı ve azimli, çabuk sinirli, sert sevda fazlalığı kişiliği, melankolik ve derin düşünen, sanatsal ve yaratıcı, endişeli ve kaygılı, mükemmeliyetçi. Modern psikoloji bu sistemi 4 mizaç teorisi olarak biliyor. 4 sıvının dengeleme yöntemleri, İbrahim Hakkı dengeleme yöntemlerini de veriyor. Kan fazlalığında, soğuk ve kuru gıdalar, az hareket, sakin ortam, erken uyku balgam fazlalığında, sıcak ve kuru gıdalar, çok hareket, aktif yaşam, az uyku safra fazlalığında, soğuk ve yaş gıdalar, sakin aktiviteler, stresten uzak durma, bol su içme, sevda fazlalığında, sıcak ve yaş gıdalar, sosyal aktiviteler, güzel şeyler düşünme, müzik ve sanat, gıdalarla sıvı kontrolü. İbrahim Hakkı, gıdaların sıvılara etkisini de açıklıyor. Tabii safrayı yapan maddi sebebi sıcak, latif, tatlı ve yağlı gıdadır.
Sıcak ve yağlı gıdalar safra yapıyor. Tabii siyah köpüğün yapan maddi sebebi rutubeti az olan çok sıcak ve katı gıdalardır. Kuru ve sert gıdalar sevda yapıyor. Yani soğuk gıdalar balgam artırır, sıcak gıdalar safra artırır, yaş gıdalar kan artırır, kuru gıdalar sevda artırır. Modern tıp ve 4 sıvı sistemi. Modern tıp bu sistemi tamamen terk etti. Ama son araştırmalar İbrahim Hakkı'yı doğruluyor. Kan, dolaşım sistemi ve hormonal denge, balgam, bağışıklık sistemi ve lenf sıvısı, safra, sindirim enzimleri ve karaciğer fonksiyonu, sevda, nörotransmitter dengeleri ve ruh hali. Modern bilim aslında aynı şeyleri farklı isimlerle söylüyor. 4 sıvının hastalık ilişkisi. Her sıvının dengesizliği farklı hastalık yapıyor. Eğer dalağa bir illet erişip kandan siyah köpüğü ayırıp devretmese, o köpük ile karışmış kalan kan bedenin organlarına gelip onda humma, cüzzam ve delilik gibi hastalıklar meydana gelir. Sevda fazlalığı ciddi hastalıklar yapıyor. Eğer öt kesesine bir illet erişip safrayı kandan ayırmasa, o kandan sarılık gibi safravi hastalıklar ortaya çıkar. Safra fazlalığı sarılık yapıyor. Modern tıp bunu doğruluyor. Safra kesesi problemleri gerçekten sarılık yapıyor. 4 sıvının rüyalardaki izleri. İbrahim Hakkı rüyalarla sıvı tespiti yapıyor. Kızıl eşya görmek, kan fazlalığı, su ve kar görmek, balgam fazlalığı, ateş görmek, safra fazlalığı, duman görmek, sevda fazlalığı. Rüyalarınız sıvı durumunuzu ele veriyor. 4 sıvının günlük hayattaki izleri uyanma anında ağız tadınızda sıvı durumunuzu gösteriyor. Tatlı tat, kan fazlalığı, tuzlu tat, balgam fazlalığı, acı tat, safra fazlalığı, ekşi tat, sevda fazlalığı. Her sabah ağzınızın tadına bakın. Kendinizi test edin. Hangi sıvının fazlalığı var sizde? Kan fazlalığı belirtileri: baş ağrısı, çok esneme, dil kızarması, burun kanaması, rüyada kırmızı renkler, uyanınca ağız tatlılığı, balgam fazlalığı belirtileri, beyaz tenli olmak, çok tükürük, az susama, sindirim zorluğu, çok uyuma, rüyada su görmek, uyanınca ağız tuzluluğu, safra fazlalığı belirtileri, sarı renk, ağız kuruluğu, şiddetli susama, iştahsızlık, çok kusma, rüyada ateş görmek, uyanınca ağız acılığı, sevda fazlalığı belirtileri, beden kuruluğu, renk değişimi, çok düşünme, mide ekşimesi, rüyada duman görmek, uyanınca ağız ekşiliği. 4 sıvının sosyal hayata etkisi. Hangi sıvı dominant olduğunuza göre sosyal davranışlarınız değişiyor. Kan dominantı. Sosyal, konuşkan, neşeli balgam dominantı. Sakin, dinleyici, uyumlu safra dominantı.
Lider, aktif, iddialı. Sevda dominantı. İçe dönük, derin, analitik. İş yerinde, ilişkilerde, arkadaşlıklarda bu farklar çok belirgin. 4 sıvının başarı ilişkisi. Her alanda farklı sıvı dominantları başarılı oluyor. Spor, safra dominantları üstün sanat, sevda dominantları yaratıcı sosyal işler. Kan dominantları başarılı teknik işler. Balgam dominantları detaycı doğru alanı seçmek için sıvı durumunuzu bilmeniz şart. 4 sıvının eş seçimine etkisi. Hangi sıvı tipinin kiminle uyumlu olduğu da önemli. En uyumlu eşleşmeler: kan, balgam, mükemmel denge, safra, sevda, güçlü bağ, kan, sevda, yaratıcı enerji, safra, balgam, tamamlayıcı zıtlık. En zor eşleşmeler: 2 safra, sürekli çatışma, 2 sevda, çok ağır enerji. Eş seçerken sıvı uyumuna dikkat edin. 4 sıvının çocuk yetiştirme etkisi. Çocuğunuzun dominant sıvısını bilmek çok önemli. Kan dominantı çocuk, sosyal aktiviteler, arkadaş ortamı, balgam dominantı çocuk, sakin eğitim, sabırlı yaklaşım, safra dominantı çocuk, fiziksel aktiviteler, liderlik görevleri, sevda dominantı çocuk, sanatsal eğitim, yaratıcı projeler. Çocuğunuzu sıvı tipine göre yönlendirin. 4 sıvının kariyer rehberi. Hangi meslekte başarılı olacağınızı sıvı tipiniz belirliyor. Kan dominantı meslekler, satış ve pazarlama, öğretmenlik, turizm ve otelcilik, iletişim sektörü, balgam dominantı meslekler, muhasebe ve finans, araştırma ve geliştirme, idari işler, teknik destek, safra dominantı meslekler, yöneticilik, girişimcilik, spor ve antrenörlük, güvenlik sektörü. Sevda dominantı meslekler, sanat ve tasarım, yazarlık ve editörlük, psikoloji ve danışmanlık, felsefe ve araştırma. 4 sıvını sağlık rehberi. Her sıvı tipi farklı sağlık problemlerine yatkın. Kan fazlalığı riskleri, yüksek tansiyon, kalp hastalıkları, damar tıkanıklıkları, balgam fazlalığı riskleri, solunum problemleri, bağışıklık zayıflığı, metabolizma yavaşlığı, safra fazlalığı riskleri, mide ve bağırsak sorunları, karaciğer problemleri, safra kesesi taşları, sevda fazlalığı riskleri, depresyon ve anksiyete, uyku bozuklukları, sindirim problemleri. Sıvı dengenizi koruyarak hastalıklardan korunabilirsiniz. 4 sıvının yaşlanma etkisi. Yaşlandıkça sıvı dengemiz değişiyor. Gençlikte safra dominant, orta yaşta kan dengeli, yaşlılıkta sevda artan bu doğal süreç. Ama dengelemeyle yaşlanma sürecini yavaşlatabilirsiniz. İbrahim Hakkı'nın keşfettiği bu 4 sıvı sistemi hayatınızın her alanını etkiliyor. 300 yıl önce keşfedilmiş ama bugün hala geçerli.
Modern tıp bu sistemi reddetse de son araştırmalar İbrahim Hakkı'yı doğruluyor. Vücudunuzdaki 4 sıvının dengesini sağladığınızda sağlığınız düzeliyor, kişiliğiniz olgunlaşıyor, ilişkileriniz iyileşiyor, başarınız artıyor, mutluluğunuz çoğalıyor. Bu sadece eski bir teori değil, hayata dokunan pratik bilgi. Kendinizi gözlemleyin. Hangi belirtiler var sizde? Hangi sıvı dominant? Nasıl dengeleyebilirsiniz? Bu sistemle kendinizi tanıyın. Daha sağlıklı, mutlu ve başarılı bir yaşam sürün. İbrahim Hakkı'nın bu bilgisi sadece bir insanın keşfi değil, 300 yıllık gözlem ve tecrübenin sonucu. Modern dünyada bu bilgiyi uygulayan insanlar çok büyük faydalar görüyor. Sizin de hayatınızı değiştiren bu 4 sıvı sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda İbrahim Hakkı'nın 4 unsurun gizli devrim sistemi keşfi hakkında konuşacağız. Sırlar Evreni ailesine katılmak için abone olun ve zil simgesine basarak bildirimlerinizi açın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.